Motor gitti lan.
<laughs> Ama hak ettin ha, vallahi hak ettin. <laughs> Ya olmaz böyle.
Baba neydi ya?
<laughs> Vallahi. O daha çalışmaz, gel.
Ne yapacağız?
Gel gel dışarı gel. <laughs> Gel gel. Bu motorun farına bak, farına.
Islanmayan yerim kalmadı.
İçi su dolu.
Allah'ım Allah. Başa gelene bak.
<laughs> Ya sen delisin ya. Gel hele gel. Gel. Kaç. Ulan krize girdim yine.
He? Bizimkiler daha oradan gelmiyor.
Gel gel, vurma çalışmasın gel.
Yok çalışma değil mi?
Ay.
Sesi boşal.
Boşta değil o.
Vallahi süper lan. Allah razı olsun. Abi Doğru.
Biz de ilk zamanlar oturduk ama sonradan.
Hasta olunca değil mi insanın başına?
Aha.
Ben Yozgat. Merkez. Yavaş yavaş kurumaya başladı ne yapar? Siz bayağı buradasınız herhalde abi.
Daha döndürür.
Sen yap. Kurudu mu?
Daha duruyor ya gerisi. Daha kalın yeri duruyor.
Bir tarafı üşümesin de. Nasıl? Boşal. Boşal.